Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Üzerine kristalimizi koyduk, bir güzel soğumasını bekledik. Onun öncesinde sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklıyorsunuz ve yepyeni eğer kahve fallarımızdan da haberdar olmak istiyorsanız da bildirim zili butonumuz var. Oraya tıkladığınız zaman da en güncel, en yeni güncel e, günlük kahve fallarımızda da karşınızda olacağız. E, bu arada yanımdaki gördüğünüz kartlar da tarot kartlarımız. E, karot, e, karot diyorum. E, tarot fallarımızda da ne yapıyoruz? Tarot falı zamanı. Tarot falı zamanı kanalım var. Orada da e, tarot fallarımıza bakıyoruz günlük olarak, günde iki kere. E, normalde kahve falına baktığımız gibi. Evet, alalım bakalım kristalimizi şöyle koyalım. Niyetimizi tuttuk mu arkadaşlar? Niyetimizi tuttuysak neyse halimiz çıksın falımız diyoruz ve başlayalım bakalım neler çıkacak. Oh, güzel, tutuyor. Yani e, yakın zamanda tutuyor. Çünkü bütün niyetlerimiz tutması e, yönünde. Şöyle yapalım mı? Şöyle yapalım. Vay be. Güzel. Ee, şimdi bir e, böyle bir çiçek buketi gibi bir şey e, var sevgili arkadaşlar. Bu yeni tanışacağınız biri. E, fikrinizi çelip e, sizi kendine hayran bırakabilir. E, bu e, kötü anlama gelmiyor sevgili arkadaşlar. Yani e, bu bekarlar için de veyahut da partneri olmayan için de söyleyebilirim. E, yeni tanışma e, söz konusu olacak. E, kendine hayran bırakacak. Ama e, şunu şöyle de yorumlayabiliriz sevgili arkadaşlar. E, bir arkadaş da edinebilirsiniz. Yani e, bazı insanlar vardır ya, kendine hayran bırakır. E, kültürüyle olsun, giyimiyle olsun, herhangi bir şeyle olsun. Yani sonuçta yeni tanışacağınız birisi kendisine, size hayran bırakacak. Arkadaşlar böyle bir ada e, var. Ada hiç e, beklemediğiniz bir yerden gelecek olan e, böyle para veya malı işaret eder. Hadi bakalım inşallah e, güzel güzel paralara, mallara kavuşun diye e, umuyorum. E, Allah söylesin de diyorum. E, çok güzel bir şekilde de devam edecek. İşlerinizde düzensizlikten kurtulamayacak e, anlamında da e, yorumlanabilir. Böyle hani e, bir lahana hani kat kat olur ya, açarsın açarsın bitmez, açarsın açarsın bitmez ya. Hani ona da yorumlanabilir. Yani böyle e, işlerinizde bir düzensizlik e, bir dönem e, olacak. E, bu çok kısa bir dönem olacak ama yani çok kısa bir şekilde sürecek. Kurtulamayacaksınız bir türlü. Hani o e, iş elime yapıştı derler ya. Aynı o şekilde iş eliniz, elinize yapışacak yani. Vallahi e, falınıza baktım ya. Falınıza bakılan kişinin olarak geçer bu. Veya e, iş veya okul hayatında başarılı olmasının ya da gönül ilişkisinden saadete kavuşmasının anahtarının başka birisinin elinde olduğuna dair bir işaret var burada. Böyle bir e, hani e, bir şey var, böyle bir yaka e, şekli var. Bu e, şöyle açıklayayım ben size isterseniz. Hani bu falına bakılan kişinin veya falda çıkan e, başka birisinin diyeyim iş veya okul hayatında başarı olmasının ya da hani gönül ilişkisiyle ile ilgili ise e, bir saadete kavuşmasının anahtarının başka birinin elinde, yani başka birisi tarafından e, tanıştırılma e, veyahut da e, öğrenci ise eğer bu e, niyeti tutulan kişi e, öğrencinin niyetine tutulduysa bu e, başka birisi tarafından e, iyi bir yöne doğru yol alacak. Onu söyleyebilirim size. Aşk yaşantınız düzeliyor. Güzel günler başlıyor. Çünkü böyle e, şöyle göstereyim. Böyle kumrular mumrular böyle dolaşıyor. Allah Allah. Hadi bakalım. E, aşk, partner olmayanlara e, müjdeli haberlerim var. Biraz evvel gösterdim ya arkadaşlar, bir uçak e, söz konusu burada. E, uçak e, risk, böyle risksiz olmayan ani bir yolculuk. Yani riski yok. E, güzel bir, olası bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız ama e, kırık çizgiler bir e, şey yapar. E, gittiğiniz yerde e, çok fazla üzüntü yaşamayacaksınız ama keşke hani gitmeseydim e, gibilerinden e, bir e, Artık sıkıntı yapar mısınız, yapmaz mısınız o kadarını e, şey yapamayacağım. Yani sizin e, ruhani durumunuza bağlı. Yani en azından şey diyeceksiniz. Keşke gitmeseydim gibilerinden düşünebilirsiniz. Hadi falınız bayağı böyle güzel gidiyor yani. Enteresan. Yüzük, yüzük, of yüzük. İsminden de anlaşıldığı üzere evliliği sembolize eder yüzük. Yalnız evli bir insansanız eğer o zaman da e, bir sevgili anlamı taşır. Yani yüzük özellikle fincanın üst tarafında görünüyorsa evlilik daha yakın. Yani e, alt tarafa e, yani fincanın dibine doğru ise e, bu daha süratli olacak e, anlamına geliyor. Evliliğe, evliliğe işarettir bu. Ama e, maalesef ben bunu üzülerek söylemek istiyorum ki fincanın üst tarafında gözüküyor. Ama e, evlenin de yani sağlam olsun adımlarınız. Ya yorum yapmaya da artık şey olmaya başladım arkadaşlar, korkmaya başladım. Yani arada sırada hani yorumlar yapıyordum, sohbetler ediyordum ya. E, abuk sabuk yorumlar almaya başladım. İnan bu beni demoralize etmeye başladı. İşte ne çok konuşuyorsun, ne çok şey yapıyorsun. E, yani arkadaşım seyretme. Bu kadar basit. Yani e, seyretme de yazma da. E, seyreden seyrediyor. E, yorum beğenen beğeniyor. Özellikle aslında beğenen daha çok. E, şey yapan daha çok. E, hatta bir yorumu çok iyi hatırlıyorum. E, fal bakmasan bile oturur yirmi dört saat dinleriz seni e, gibilerinden. Yazık. E, asosyal olduğu için hayatında da radyo dinlememiş galiba bu. Öyle bir şey de e, olamaz mı yani? Mesela özel fal baktığım zaman da ben e, normalde bir fal ne kadar sürer? E, yirmi dakika falan sürer değil mi? En fazla tarot yarım saat falan sürer. İnan, <laughs> İnanın bir buçuk saat falan sürdüğü oluyor. Neyse. Ee, devam edelim biz falımıza. Boş ver. Yani beğenen, hani bir laf vardır. E, beğenmeyen oğlunu almaz mı? Öyle bir şey. Niye durdum biliyor musunuz? Bir şey gördüm. <laughs> Ama hani e, bunu hani sizin e, moralinizi düzeltmek için söylemiyorum. E, bir balta var burada mesela. Bu e, işinizden olma ihtimaliniz var.
Yani ama şöyle e, kısa bir sıkıntının ardından işler yoluna girecek. Yani işinizden olacaksanız da size bir şey söyleyeyim mi? E, olun. Yani zaten memnuniyetsizliğinizden kaynaklanan bir durum bu söz konusu. Ama e, çok kısa bir e, sıkıntı yaşayacaksınız. Ardından işler e, şeye kadar gidebilir. E, iyi ki çıktım. Daha güzel bir yere girme söz konusu yaşayacaksınız. Ve bu herkes için değil. Mesela şey yapabilirsiniz bu konularda. Ben her zaman söylüyorum. Ee, hani e, olumluları kabul ettim, olumsuzları evrene gönderdim de diyebilirsiniz. Ve bir, bakın yani ateş. Ya niye bu böyle şey oluyor? Gördünüz mü? Görmediniz. Beyin tomografisi gibi değil mi? Bir ateş var. Bu ateş bir alarmdır aslında sevgili arkadaşlar. Ve aynı zamanda da uyarıdır. Yani yapılan veya giden, e, böyle gidilen yolun hatalı olduğunu gösterir. Yani her ne yapıyorsanız her an tehlikeyle ile karşılaşabileceğin bir ikazdır. Yani bunu e, düşünerek veyahut da herhangi bir şekilde e, giderek e, bilinçli olarak gidiyorsanız onu e, bir kez daha düşünün veya tedbirinizi alarak gidin sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Yani e, yani ateş e, nedir? E, istersen güzelce yemek de yapabilirsin. Elini tutarsan da yakabilirsin. Böyle çevrende bir sürü insanlar var. Bu e, öyle bir şey ki e, sanki e, hani ağlama duvarı <laughs> e, gibisiniz. Önünüze gelen size derdinizi, tasanızı, her şeyinizi anlatmaya başlıyor. E, çevrenizdeki insanların sıkıntı ve dertleri artacak. E, bu da sizi üzebilir. E, birazcık böyle hani onlara moral vermek açısından da sizin için de iyi olabilir diye düşünüyorum. Yani e, falınız gerçekten e, çok güzel çıktı. Bu arada bu fincanı göstermek istiyorum size. E, o kadar hoşuma gitti ki. E, bir İzleyicim gönderdi ve kutunun içerisinde iki tane. E, bununla bakar mısınız bana dedi. E, çok sevinirim dedi. Çok çok e, teşekkür ediyorum Tarık arkadaşımıza. E, bu niye böyle şey oldu? Ha, çok teşekkür ediyorum Tarık arkadaşımıza. E, ne diyeyim? Hoşçakalın diyeyim. Bir sonraki falımızda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.